Два пъти световен, един път европейски първенец.
Arkadaşlar merhaba. Çok özel bir güreş analiz videosuyla bugün beraberiz.
Борец, който за година-две беше се отказал от активния спорт, но
Sizleri 96 yılına, 1996 Avrupa Güreş Şampiyonası'na Greco-Romen Stil 82 kilo final karşılaşmasına götürüyoruz.
явно е решил да атакува втора олимпийска титла и от една година
Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de 21-30 Mart tarihleri arasında düzenlenen bir organizasyon.
отново тренира на пълни обороти.
Bakın kırmızı mayolu izlediğiniz güreşçi Macarların ünlü güreşçilerinden Peter Farkas.
Един месец на турнира Никола Петров в София
Rakip ise mavi mayosuyla temsilcimiz asrın güreşçisi Hamza Yerlikaya.
отпадна безславно, но ето го, че тук е в финала и оспорва
Gerçekten çok ilginç bir mücadele bizi bekliyor.
европейската корона срещу 21 годишният Хамза Ярликая, също два пъти световен шампион.
Kolay kolay güreş minderlerinde rastlanılamayacak bir durumla karşı karşıya kalacağız bu mücadelede.
Все пак годините си казват думата, що се отнася до взривната сила на Петър Фаркаш.
Seyirci desteğini, avantajını kullanmak istiyor. 14 Ağustos 1968 doğumlu Farkas. Hamza Yerlikaya ise 6 Haziran 1976 doğumlu.
Колкото до опита, до ориентацията на техника, до тактическите умения, разбира се, годините са плюс.
8 yaş daha genç bir isim. Sadece 20 yaşında arkadaşlar. Asrın güreşçisi Hamza Yerlikaya burada. Bakın hareketli olması konusunda Farkaş'a yer verildi bu sefer.
Той изглежда респектиран, поне до този момент Ярликая изглежда респектиран.
Önce Hamza Yerlikaya parterde alttaydı. Sonra Farkas parterde altta.
Турският борец помете всички съперници.
Bu şekilde mücadele devam edecek. 5 dakikalık tek devre halinde yapılan güreş maçları o dönem itibariyle.
Петър Фаркаш успя да стане партер, но нямаше захват.
Greco-Romen'de
Турският борец рано усети момента и се дръпна.
bu şampiyonada 3 altın madalyamız var. Şeref Eroğlu, Nazmi Avluca ve Hamza Yerlikaya'dan arkadaşlar.
При това положение не се дава точка. Ако имаше захват и Фаркаш го бе разкъсал,
Ruslar ise 4 altın madalya kazanmayı başardılar bu şampiyonada.
тогава щеше да получи и точка.
Bakın 10 siklette 3 altın madalya, 3 Greco-Romen'in 3 yıldız isminden geldi.
2 минути и 30 секунди до края на редовното време. Все още 0-0.
Bakın Hamza Yerlikaya'nın puan arayışını görüyorsunuz. Ama buralarda hakem hiçbir şekilde puan vermiyor.
Казах ви за опита на Фаркаш, малко не му достигна този път.
Oyun arayışlarında birçok pozisyonda da lehte kararları hep Farkaş'ın lehine kullanıyor.
Успя по това така наречено въртене по каскада.
İşte bakın burada olduğu gibi son 49 saniyedeyiz arkadaşlar.
Беше близо до точката, че с подобни действия не може да успее срещу
Bakın parter pozisyonunda Farkaş üstte ama Hamza Yerlikaya burada çok güzel kurtulmayı başardı. Kontratakla rakibini minderin dışına çıkarttı ve 1 puan aldı.
Фаркаш, но ето, че тази ситуация той контратакува.
Karşılaşmanın ilk puanı burada geliyor. Hamza Yerlikaya 1-0 öne geçiyor.
Точка за Ярликая и предупреждение за бягство от епика на Фаркаш.
Parter pozisyonunda devam edecek mücadele. Bakın son 44 saniye artık. Hamza Yerlikaya oyun arayan isim.
Започна да става инфарктно.
İşte bakın. Künde için kaldırıyor. Atabilecek mi meşhur kündelerinden birini?
Отчаяни опити на Ярликая за хвърляне.
Sökmeye çalışıyor rakibini.
Казах ви, високия Петър Фаркаш добре се защитава от хвърляне, но една точка още от носене през мост.
Şimdi çırpıyor. Bakın bu çırpmayla 22 saniye kala 1 puan daha aldı Hamza Yerlikaya ve skoru 2-0'a getirdi.
Това последно беше това носене 2-0.
Tabi 2-0'lık skor mücadelenin bitmesi için yeterli değil arkadaşlar.
Ще се стигне най-вероятно до продължение.
Сега вече предимството на страната на Ярликая.
Ve mücadelenin 5 dakikalık normal bölümü Hamza Yerlikaya'nın 2-0 üstünlüğüyle sonuçlanıyor.
Той е значително по-свеж.
Ve 3 dakikalık
Не би трябвало да
uzatma bölümü
има надмощие в продължението, но старата лисица Фаркаш още не е казал.
işte şimdi başlıyor arkadaşlar. İki güreşçinin de oyun arayışları uzatma devresi bölümünde de devam ediyor. Artık ikisinin de çok yorulduğunu söylemek mümkün. Gerçekten kolay değil.
Фаркаш изглежда тотално отпаднал, но
İki güçlü ismin kıran kırana mücadelesi 5 dakika üzerine bir de devre arası olmadan 3 dakikalık uzatma bölümü.
предполагам, че ще опита последна атака.
İşte belden girmeye çalışıyor Hamza Yerlikaya.
Може и да е малко привидно това негово поведение.
Bir boşluk bulup o fırsatı Peter Farkas vermedi.
Минутите, секундите по-точно се изтичат в полза на турския борец.
Peter gerçekten çok yorgun görünüyor.
Минута и половина
Karşılaşmanın hakemi mücadeleyi dikkatlice yakından takip ediyor.
още до края.
Sürekli olarak puan arayan, göğüs çaprazına ve bel bölgesine girmeye çalışan Hamza Yerlikaya arkadaşlar. İşte bakın burada hakem mücadeleyi durdurdu.
Повече от равностоен сблъсък.
Parter pozisyonunda Hamza Yerlikaya'yı istiyor.
Партер
İşte en büyük hata buydu aslında bakarsanız. Hareketli olan isim Hamza Yerlikaya'ydı.
Фаркаш трябва да събере сили за
Peter Farkas'ı avantajlı pozisyona geçirdiler seyircisi önünde.
последна атака.
Paradını iyi alarak puan vermeme çabasında Hamza Yerlikaya. Bakın burada tam olarak aşıramıyor.
Мисля, че трябва да рискува. Да, ето, тръгна.
Bir kontra hareket de geliyor hatta arkasından. Tam bir dakika kala.
Тръгна.
Karışık bir oyun. Hakemler ilk önce ne yapacağını şaşırdı.
Но. Точка за Фаркаш.
Kime puan vereceğiz diye.
Действително сложна ситуация.
Ve hemen işte görüntüyü tekrar izleme kararı aldılar.
Те има контулт между арбитрите.
Bakın burada çok karışık bir oyun gerçekten.
Беше контриран, да поиска в стойка, да не би Yerlikaya да стане и да реши нещата в своя полза.
Artık son 50 saniye arkadaşlar. Skor 2-2.
Трудно някой може да спре
Peter Farkas'ın 1992 yılında olimpiyat şampiyonu olduğunu da belirtmek gerekiyor.
опитният Петер Фаркаш в подобна ситуация.
Hem Avrupa hem dünya hem olimpiyat şampiyonu bir isim.
Когато по чудо направи обрат. 38 секунди.
Olimpiyat şampiyonluğunu kendi seyircisi önünde 20 yaşında genç bir delikanlıya yedirmek istemiyor hakemler.
Двамата е на крака.
Gerçekten. Bütün
23 секунди.
pasif pozisyonlarında inisiyatiflerini Hamza Yerlikaya'nın aleyhine kullandılar.
При 2 на 2 Фаркаш ще спечели, защото повече пъти беше поставен в партер заради пасивност турския борец.
Zaten son parter pozisyonunda olmayan bir puanı vermeyi de başararak skoru 2-2'ye getirdiler.
А и неговите нерви, виждам, не издържат. Прави жестове на
Ve
зрители и на лицата около тепиха.
ihtarlarla beraber Hamza Yerlikaya'nın elinden altın madalyasını hakemler gerçekten almayı başardılar.
Късване 4 секунди. Топка тепиха Ярликая.
Bakın Hamza Yerlikaya'nın isyanını görüyorsunuz. O da bıraktı artık bu mücadeleyi.
Боят вървеше по ноти за него.
Hani ben ne yaparsam yapayım burada kazanamayacağımı biliyorum dercesine.
Отказа се дори да го завърши.
İşte burada altın madalya Macar güreşçiye verildi hakem kararlarıyla.
Втора европейска титла за Унгария.
Ama hemen akabinde itirazlar, yapılan incelemeler ve gerçekten çok bariz hakem hataları sonucunda Hamza Yerlikaya'nın karşılaşmayı kazandığı tescillendi ve altın madalya bu mücadelede Hamza Yerlikaya'nın oldu.
Въпрос на протокола е само съдиите да узаконят победата на Петре Фаркаш. Доказа себе си славният унгарски ветеран.
Bu güzel güreş için ve ilginç bir güreş için iki güreşçiye de teşekkür ediyoruz.
Втора европейска титла за Унгария и за тук в Будапеща и за кариера.
Please support us and subscribing to the channel. And don't forget liking the videos and commenting. Thank you.